Of. Adamlar ne demir çalışmış be. Of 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 Deren koş.
Bu ne? Duşum.
Toş toş. Of of of.
Aa.
Hala bu kadar yıkıma rağmen sapasağlam duruyor ha.
Sütü.
Şu demir, demirlere bak çünkü.
Şimdi tak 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 batıyorum. Anne de
Demirlere bak. Tamam. Merdiven nasıl demir döşenmiş. Tamam, gelme bize doğru.
ne oldu?
Öf. Bak bak bak.
Bak bak.
Kepçenin, kepçenin şeyleri demirlere takılıyor hep. Ucu. Bak. Allah. Aa, şu çatı bir yıkılmadı ha. Ne çatı yapmışlar ya adamlar.
Bak.
Demirlerin derdine bak be. Hiçbir şey olmuyor, vuruyor vuruyor.
Gitti. Gitti.
Hı hı. Anneciğim evet. Bak bak kata bak. Ne kadar demir döşenmiş. Uf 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 uf. Toza bak.
İmam babaya at. İmam.
Tamam annem, babanın haberi olsun.
Anne at. Babaya at.
Hı, bak şimdi suluyorlar.
Anne at.
Bak anneciğim.
Babaya at. Ne bu buna batmıyor dedim.
Toz çıkıyor, suluyorlar. Of, ne sağlam yapmışlar be. Hala yıkılmadı yalnız. Arada ne bağlantı var demirlerle. Kendini bırakmıyor bir anda bina. Bu binaya depremde bir şey olmazmış. Kesin. Net.